Selam sevgili arkadaşımlar, ne habersiniz? İzlanda'dayız sevgili arkadaşlar dermişim. Ama şaka yapıyorum, tabii ki İzlanda'da değiliz. Sinop'tayız sevgili arkadaşlar. İzlanda olsa beğenirdiniz ama burası Sinop Bazalt kayalıkları. Şöyle bir gösterelim. Uzun zamandır planladığımız ama bir türlü kısmet olmayan Karadeniz turumuza nihayet çıkmış bulunmaktayız ve ilk durağımız Sinop oldu. Sinop'la başladık ve Sinop'ta bu muhteşem bazalt kayalıklarıyla turumuza başladık. Bununla beraber devamında Sinop'un çeşitli güzelliklerini birlikte gezeceğiz sevgili arkadaşımlar. O zaman hadi bakayım. Şöyle yol ikiye ayrılıyor. Şelale diye aşağı gösteriyor. Ama biz kayalıkları görmeye geldik. Yukarıdan mı devam edeceğiz? Oldu o zaman. Devam ke. Eğitim platformu. E kim eğitecek bizi? Ha, kendi kendimize eğitileceğiz. Eğitiliyorumdur. Eğitildim. Evet, burada bir şelale varmış ama kurumuş maalesef. Şu akıyor olsa enfes olurdu ya şu an. Ama yine de çok güzel. Çok enteresan ya, Minecraft gibi. Uhu.
Vay babayın gemüne. Vay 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 vay. Vay vay vay. Vay le le vay le le vay le le vay. İnsana halay çektirir güzellikte. Vallahi. Şu küp küp taşları görüyor musunuz ya? İnanılmaz gerçekten. Sanki özellikle şekil verilmiş gibi. Sanki Minecraft'tayım gibi. Vay, çok muazzam. Sinop'a yolunuz düşerse Boyabat'ta Bazalt Kayalıkları Tabiat Parkı'nı mutlaka gelin görün arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Hatta öyle tahmin ediyorum ki ee, böyle bahar gibi, Mart Nisan gibi gelinirse şelale de akıyor olabilir. O şelalenin de aktığı halini görmeyi gerçekten çok isterdim. O zamanlarda gelinirse bence görülebilir. Bu arada burada küçük akbaba ve beyaz akbaba yaşıyormuş. Onun dışında yine birçok hayvan ve bitki türüne ev sahipliği yapıyor bu muazzam tabiat parkı. Ay çok garip ya. Ay çok garip ya. Evet, adi fındık, aşağılık kestane ve yavşak cevizler de burada görebileceğiniz bitkiler arasında. Bu tabelayı hatırlıyor musunuz sevgili arkadaşımlar? Biz Emre yüzünden yukarıdan gitmiştik biliyorsunuz. Aşağıdaki yol çok daha kestirme, direkt oraya çıkıyor. Boyabat Kalesi'ne çıkıyoruz sevgili arkadaşımlar. Bu sıcakta Boyabat Kalesi'ne çıkıyoruz. Kaç basamak acaba? Saymayacağım. Çok Az kaldı. Ağustos sıcağında kaleye çıkıyoruz. Çok akıllıca değil mi? Değil mi aşkım? Evet. Ay kız gölgelik.
Aa, serin burası.
Az serinlik azıcık şurada. Bekleyelim. İyi misin? Nihayet kaleye ulaştık. Zor oldu ama başardık. Emre perişan oldu. Perişan! Perişan olduk. <laughs> Ne oldu? Sanki bir şey söylemek istiyorsun.
Söyledim ben söyleyeceğim bak.
Ne?
Söyledim şu an.
<laughs> Evet, neler söylediğini tahmin edenler yorumlara yazsın. <laughs> İçinden neler <laughs> geçtiğini. İşte tam kalenin kulesine çıkıyorum. Ve o zirvedeyiz. Zirvede arabesk.
Elleri verdi, almayın yılda, vurmayın yılda.
Sevgili arkadaşımlar, bir sonraki durağımız olan Erfelek Takım Şelalelerine gelmiş bulunmaktayız. Şimdi birazdan sizlere şelaleyi de göstereceğim.
İlk şelaleden merdivenli yukarıya doğru gidiyoruz. Burada yirmi sekiz tane şelale olduğunu öğrendik. Ama ee, bu tırmanış insanı biraz yoruyor. on birinci şelaleye kadar gidip geri dönenler gördük. Bakalım biz kaçına kadar gidebileceğiz. Zaten çok da vaktimiz yok. Buraya biraz geç geldik. Saat on dokuz otuzda kapanıyor burası. Bakalım, devam ediyoruz. Evet, rehberimiz bize yol gösteriyor. İkinci şelaleyi gösterdi. Sağ ol. İkinci şelaleden de çıktık. Devam ediyoruz bir diğer şelaleyi bulmaya. Hadi bakayım. Üçüncü şelaleye inen merdivenlerdeyiz. İlerliyoruz. İndik ve diğerine doğru yürüyoruz.
Biz burayı dört olarak saydık ama burada buranın yedinci şelale olduğu yazıyor. Demek ki aradaki küçük küçük akıntıları da şelaleden sayıyorlar. Devam ediyoruz. Şöyle şeyler yapıyorlar ya. Şelale kaynağına bin üç yüz metre kaldı. İşte bin iki yüz metre kaldı şeklinde tabelalar var. Sizi yönlendiren. Ee, yürüyüş yolu olarak da bu şekilde ahşap, doğanın e, tabiatını hani bozmadan güzel bir şekilde doğaya uyum sağlayacak bir materyalle yapmış oldukları için de ayrıca kutlarım yapanları. Çok güzel olmuş. Ben beğendim. Bu arada yanlış ayakkabı seçimi. Altı çok kayıyor ayakkabılarımın. Buraya gelirken mutlaka altı kaymayan uygun bir ayakkabı yanınıza alınız. Doğru saydıysak sekizinci şelaledeyiz. Buna ahşap seyir terasından bakabiliyoruz sanırım. Aşağısına inilmiyor. Ama şu ya muazzam değil mi ya, şu basamak gibi böyle suyun yolu. Çok güzel ya. Nerede yazıyor? Ha evet, şurada. Şelale sekiz yazıyor. sekiz sanırım şu yukarıdaki de, şurada insanların olduğu da, o da dokuz olmalı. Devam ki. dokuzuncu şelalenin olduğu yerde Değirmen kafe var. Burada dinlenip bir şeyler yiyip içebilirsiniz.
Gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi.
dokuzuncu şelaleye doğru devam ediyoruz.
onuncu şelaleyi yukarıdan görüyoruz. Şöyle. Ee, aşağısına inilmiyor sanırım ve burada şöyle bir tabela var. Ne demek istenmiş çok da anlayamadık. Kaynaktan önce son çıkış. Hı. Nasıl yani? Bir sonraki şelaledeyiz. Buna da sanırım yine iniş yok. Keşke olsaydı çünkü bunun şu çevresindeki oluşum muazzam. Ay çok güzel. Emre aşağı inmeyi başardı. on birinci şelalenin daha net videosunu Emre'den alacağız. <laughs> on birinci şelaleden sonrası artık tahta yol bitiyor. Bundan sonrası ne yoluydu aşkım?
Eşek.
Eşek yolu. Ben keçi yolu diyebilirim ona ama.
Keçi daha küçük.
He. Anladım, eşek yolu. Ve zorlu bayağı. Emin miyiz buradan <laughs> devam edeceğimize?
Bir tane daha şelale görene kadar biraz gidelim. Görmezsek geliriz.
<laughs> Peki. Patika şöyle devam ediyor. Ee, bu patikadan az önce dönenler oldu. Onlardan <laughs> dönemeyenler de oldu.
Dönemeyenler de oldu.
Onu aşağıdan dönemediler. Ee, onlardan aldığımız bilgilere göre e, bu patika yol şelalenin kaynağına, çıkış noktasına gidiyormuş. Yani orada bir şelale yok. Sadece çıkış.
Bunu ben şey yaptım, kafamda fikir ürettim.
Yani Emre'nin e, düşüncesi böyle. Belki de öyle değil, bilmiyoruz.
Hayır, şöyle arkadaşlar.
Ya.
Şimdi şöyle.
<laughs>
Derenin kenarından zorlu bir etaplardan geçerek diğer şelaleleri görebiliyorsun. Ama bu patika yoldan gittiğin zaman direkt kaynağa gidiyorsun. Zaten dereden şelale, derelerden uzaklaşıyorsun dereden. O yüzden de görmek için derenin yanından gitmen gerekiyor.
Yani diğer şelaleleri göremiyoruz.
Orası da ayakkabıları uygun bir hanımefendi.
Ha, uygun olsa oradan gideceksin. Tırmanacaksın o çocuklar gibi falan.
Ben tırmanırdım da sen işte.
Bu haline tırmanacaksın şöyle.
Şıpıdık terliğim olsa daha rahat olurdum da.
Şunun.
Şu an şıpıdık. Vallahi daha rahat şıpıdık terlikler bundan.
Zoink. <laughs> Ondan cowboy, biz buradan e, dönen zay.
Sevgili arkadaşımlar, Sinop'ta bir sonraki durağımız olan Hamsilos Tabiat Parkı'ndayız. Şimdi Hamsilos Koyu'na ve e, buradaki seyir terasına bakacağız hep birlikte. Hadi bakayım. Ya ama şu, ya şöyle bir güzellik. Gerçekten şunu aklım almıyor. Bu nedir? İnanamıyorum. Çöplere bakın. Ay yazık ya. Ay müthiş üzüldüm şu an. Şu cennete hiç yakışıyor mu ya? Ay çok gerçekten şu an çok üzüldüm. Bu tarafa inmeseydim keşke. Sevgili arkadaşımlar, Sinop'taki son durağımız olan İnceburun'dayız. Burası Türkiye'nin en kuzey noktası. Şimdi size manzarasını da göstereceğim. Gördüğünüz gibi o kadar güzel bir manzara var ki sevgili inekçik bile manzarayı izliyor. Nasıl Sinop gazozu?
Sinop videomuzun da burada sonuna geldik. Ee, çok kısıtlı bir zamanımız vardı. Bu kısa zamanda Sinop'un e, gezilecek, görecek güzel yerlerini gezmeye çalıştık. Tabii ki Sinop'ta bundan çok daha fazlası var. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hepiniz. Hoşça kalın.